Detayları paylaşmak üzere bu operasyona dair. Şeyma, seni dinliyoruz şimdi de.
Son zamanların en geniş çaplı Forex dolandırıcılık operasyonundan bahsediyoruz. Yaklaşık 3 milyar liralık para alışverişi tespit edildi. Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı Bilişim Suçları Soruşturma Bürosu'nca yürütülen o soruşturmada 102 kişi gözaltına alınırken 62 kişi tutuklandı. Aslında son zamanlarda sıkça rastlıyoruz Forex dolandırıcılık konularına. Peki ne yapıyorlar? Forex piyasası dediğimiz piyasa merkezi olmayan bir piyasa. Ülkelerin farklı para birimleri arasındaki kur farkının online olarak işletilmesiyle oluşan bir piyasa türü. Online olarak işlem yapılması ve aynı zamanda anlık işlemler yapılması da dolandırıcılara aslında bir anlamda kapı açıyor. İşte bizim buradaki operasyonumuzdaki şüpheliler de tam olarak bunu fırsata çevirdiler. Şu anda da ekranlarınıza geliyor. Öncelikle lüks rezidanslarda çağrı merkezi ofisleri kurdular ve o ofislerde yapılan baskınlarda gün yüzüne çıkartıldı. Onlarca kişi burada çağrı merkezi elemanı olarak çalışıyordu ve kendilerini aradıkları kişilere kendilerini finans yöneticisi olarak tanıttılar. Ancak dolandırıcılar işlerini şansa bırakmıyorlardı. Aradıkları kişilerle nasıl konuşmaları konusunda ise bir ikna metinleri vardı. İşte o ikna metni ekranlarınıza gelecek. İkna metninde adım adım bir mağdurla, bir vatandaşla nasıl konuşmaları konusunda her şey yazılmıştı. Öncelikle Forex piyasasıyla ilgileniyor musunuz şeklinde yaklaşıyorlardı. Eğer ilgileniyorum derse nasıl konuşması gerektiği, ilgilenmiyorum derse de nasıl bir yöntem izleyeceği yine bu ikna metninde adım adım çağrı merkezi elemanlarının eline verilmişti. Örneğin kripto para piyasalarıyla ilgileniyorsa aradığı kişi yine onunla nasıl konuşması gerektiği, kripto para piyasasının manipüleye açık olduğu ancak Forex piyasasında daha güvenli işlemler yapabileceği gibi söylemlerle aslında mağduru bir anlamda sisteme çekmeye çalışıyorlardı. Buradaki amaç tamamen sisteme çekmeye çalışmak. Peki sistem dediğimiz nedir? Sahte yazılımlar kurdular. Kendi hazırladıkları bu sahte piyasa uygulamalarını mağdurların telefonlarına indirmeye çalıştılar. Amaç birinci aşamada buydu. Mağdur bunu telefonla indirmeyi kabul ettiğinde ise sahte paneller karşısına geliyordu. Bu paneller üzerinde kişi kendisi piyasa üzerinde işlem yaptığını zannediyor. Ancak panellerin kontrolü tamamen dolandırıcıların elindeydi. İşte bu şekilde saatlerce mağduru vatandaşı aradılar. Onlara online işlemler yapmak için sistem üzerinden finans yöneticisi olduğunu söyleyen kişiler Şunu alın, buna bu kadar para yükleyin gibi söylemlerle o kişiyi sürekli sisteme daha fazla para yüklemesi için sistemde tutmaya çalıştı. Burada mağdurlara peki nasıl ulaşıyorlardı? Yine orada da ayrı bir illegal yöntem izliyorlardı. İllegal yöntemle elde ettikleri datalar üzerinden kişilere ulaşıyorlar. Onların kişisel bilgilerine erişiyorlar ve bunları da teker teker ikna aşamasında kullanıyorlardı. Yine yazışmalar yaptılar. Bütün her şeyi telefonla ve yazışmayla ilerlettiler ve kişinin daha fazla sisteme daha fazla para sokması için de kaldıraçlı işlem bahanesini kullandılar. Kaldıraçlı işlem nedir? Örneğin 100 dolar sisteme soktu. Kaldıraçlı işlemler gerekçe gösterilerek burada da yine tablolar ekranlarınıza geliyor. Mağdurların her gün ne kadar para yatırdığı tek tek tablo halinde şeflerine gün sonunda iletiliyordu. İşte böyle sistematik bir dolandırıcılık ağından bahsediyoruz. Kişi kaldıraçlı işlemlerle aranıyordu. Paranız sıfırlanacak, hemen ekstra daha fazla para sisteme sokmanız gerekiyor diyordu. Mağdur da o aşamada zaten parasını kaybetti. Bir umut, belki parasını geri kazanırım umuduyla sisteme daha fazla para sokuyordu ve böylece daha büyük bir mağduriyet yaşanıyordu. İşte aylarca, aylarca süren bir dolandırıcılık ağından bahsediyoruz. Yüzlerce mağdur var. Bu mağdurların şikayetleri üzerine Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı Bilişim Suçları Soruşturma Bürosu'nca soruşturma yürütüldü. Teknik ve fiziki takip yapıldı. Biz de aslında oradaydık. Uzun zamandır görmediğimiz görüntülerde onlar. Adliyenin önü iğne atsan yere düşmeyecek derecede bir kalabalık oluştu. Belirlenen adreslere baskınlar düzenlendi. Bu da yine lüks rezidanslarda kurdukları çağrı merkezlerinden biri. O çağrı merkezlerinde dijital materyallere el konuldu. İşte o dijital materyallerin sonucunda onlar da incelenecek ve soruşturmanın kapsamlı bir şekilde genişletilmesi bekleniyor. Şu anda 102 şüpheli gözaltına alındı dedik ve 62 kişi de tutuklandı. Soruşturma devam edecek ancak biz buradan vatandaşımızı bir kez daha uyaralım. Kısa sürede yüksek kazanç vaat ediyorlarsa eğer size bir acaba demek gerekiyor ve size bu tarz bir piyasa yaklaşıyorlarsa o firmanın ticari sicil kaydı var mı? Bu sorgulanmalı. SBK'nın internet sitesinden yine bu firma orada kayıtlı mı? Bu da araştırılmalı diyelim ve burada 3 milyar liralık o Forex dolandırıcılığının dosyadaki görüntülerini aktardık. Onlara ulaştık. Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen o soruşturmada 62 kişi tutuklandı diyelim ve sözü size bırakalım.